Selamünaleyküm.
Abi hoş geldin. Nasılsın?
Hamdolsun, sağ olun.
Hoş geldin Zeki Bey. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Teşekkürler.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasılsın? Hoş geldiniz. Abi. Hoş geldiniz. Nasılsın? Sağ olasın. Hoş geldiniz.
Başkanım.
Hoş geldiniz. Sağ olun. Hey bacılar da gelmiş. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sağ olun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Böyle de oturabilirim.
Abla hoş geldin. Gel bir öpeyim bakayım.
Tabii oraya da buyurun, böyle de buyurun isterseniz.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Buyurun. Yerleriniz müsait. Şuradan kenara alıvereyim şunu.
Hoş geldiniz, sabah geldiniz. Çok memnun oldum. Şeref verdiniz. Çiçek için çok teşekkürler, çok naziksiniz. Sağ olun, var olun. Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Pastamız da yolda gelmek üzere.
Efendim?
Pastamız da yolda gelmek üzere.
Aa, sağ olun. Şımartıyorsunuz beni, sağ olun. Çok teşekkür ederim, çok naziksiniz. Sağ olun. Var olun. Nasılsınız, iyisiniz?
Çok şükür.
Bacılar da iyi. Sağ olun. Senin ismin ne bakayım? Yok yok, kıza söyledim. Seni de biliyorum İsmail. He?
Duygu.
Ya bakayım yanıma, duymuyorum.
Heyecanlanma.
Ne bakayım sen? Duygu. Aa, Duygu da sana bebek vereyim o zaman. Geldi.
Teşekkür ederim. Belediyeye girdik. Uğraştık, çabalar verdik. Keşke diyorum 1997 senesinde girseydik bu hizmetler geç kalmazdı.
Evet.
Allah razı olsun.
Cümlemizden.
Sularımız geldi. Altyapı yapıldı. Yollarımız da oldu. Halkın bir nevi sıkıntıları üzerinden kalkmış oldu. Çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
Kocaaali Mahallesi ve Ahmetler Mahallesi halkı adına.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Ben sürekli bunu anlatmaya çalışıyorum çevremde. Ben de bu memlekette doğdum. Kenar mahallede yetiştim. Sebzeci Kadir Posbıyık'ın oğluyum. Bu memlekete yardımım olsun, hizmetim olsun diyorum. Çünkü insanlar fani, bugün varız, yarın yoğuz. Ben diyorum sağken çevredeki köyleri falan insanca yaşanılır hale getirelim. Kanalizasyon akıyor, çocuklar pisliğin içerisinde oynuyorlar. Eve mikropları götürüyorlar, kimse farkında değil. Su meselesi öyle, asfalt meselesi öyle. Ama köylere istediğimiz hizmeti veremiyoruz çünkü biz belediye hukuklarından Vergi topladığımız için valilik, bakanlık bizi takip ediyor. Dışarıya hizmet yaparsak soruşturma açıyor hakkımızda. Vergi aldığın yere hizmet et diye. Onun için köylere falan gidiyorum, anlatıyorum. Girin bize de yardım edeyim, hizmet edeyim. Fakat bazen bunu yanlış anlıyorlar. Sanki köye girince bize çok büyük meblağla hazine gelecek falan zannediyor. Halbuki hiçbir şey getirmiyor. Eğer ben sadece seçimi düşünmüş olsam, oy almayı düşünsem, sizin oralara harcayacağım, dünyanın parasını harcıyoruz. Asfalta, kanalizasyona, suya. Burada çiçek dikerim, taş dikerim. Daha çok oy alırım insanlardan. Ama ben pastayı yaymaya çalışıyorum. Diğer taraflara da gitsin. Oradaki çocuklarımız da medeni bir şekilde, sağlıklı bir ortamda insanca yaşasınlar. Bacılarımız, bayanlar zahmet çekmesinler. Omuzlarında tenekeyle su taşımasınlar. Evlerine musluğuna kadar su gelsin. Çamur ortamından kurtulsun diye büyük gayret gösteriyorum. Bazen beni dinliyorlar hemşerilerim, bazen dinlemiyorlar. Dinleyenler hizmet yapıldıktan sonra sizler gibi Allah razı olsun'a geliyorlar. Dinlemeyenler hala o sıkıntıları çekmeye devam ediyorlar. Çöpleri yığılıyor, alan yok, bilmem ne yok. Kanalizasyonlar, Belen'de yakın zamana kadar zor ikna ettim onları da. O Mehmetlere falan giderdik bizim kahveye falan.
Evet.
Bakardım kanalizasyon oradan akıyor, uşaklar içerisinde oynuyor. O pislikleri ayaklarıyla beraber eve götürüyorlar. Yani yalvarırdım onlara, ya girin de ben size hizmet edeyim, bu insanlar mikrop almasın diye. Ama nedense millet olarak zor inanıyoruz, zor o kararı veriyoruz. Ama Kocaaali kararını verdi. Biz de gerçekten içinde bulunduğumuz ortamda belediyelerin durumları çok kötü maddi bakımdan. Ama Allah'a şükür biz belediye olarak sağlamız. Böyle bu kadar kısa sürede hiçbir belediye hem kanalizasyonu, hem suyu, hem asfaltı, hem istinat duvarını yapması mümkün değil.
Gerçek.
Bu belediyemizin gücünden el birliğiyle sizlerle beraber çok kısa zamanda yaptık. Diğer belediyeye yeni giren Görecek gibi, Hamzabaklı gibi, Topçalı gibi, Göktepe gibi, Kıyıcak gibi yerlerde de hızlı bir şekilde sularını, kanalizasyonlarını falan yapıyoruz onların da. Onlar da son derece mutlular. Ben de mutlu oluyorum. Buraya geldiğim zaman göğsüm kabara kabara geziyorum. Geçenlerde gene mahalleye bir gezdim, şöyle bir dolaştım. Benim de hoşuma gidiyor. Ben hayırlı olsun diyorum. Bundan sonra artık siz bir mahallesiniz. En ufak bir sıkıntınızda alo dediğiniz zaman belediye size anında hizmet götürecek. Suyundan, kanalizasyonuna patlar, çatlar. Yaşayan bir kentte devamlı sıkıntılar olacak tabii ki. Her şey yepyeni durmayacak. Yarın asfaltta çökme olacak.
Evet.
Kanalizasyonda tıkanma olacak ama artık belediyeniz var. Alo dediği zaman belediyeden ekipler gelecek. Asfaltınızı tamir edecek. Patlak suyunuzu yapacak. Tıkanan kanalizasyonunuzu açacak. Ereğli Belediyesi'nin her türlü imkanı var. Ve insanca çağdaş bir şekilde yaşama imkanlarına kavuşmuş olacağız.
Ben bize yardım eden arkadaşlarımıza da şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum. El birliğiyle bu noktaya geldik. Önder olan arkadaşlara, bu güzel yerin ortaya çıkması için önderlik yapanlara da şükranlarımı sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ne güzel geldiniz, çiçek getirdiniz.
Cümleten.
Bizim en büyük mükafatımız bu. Başka bir şey beklemiyoruz. Bir vatandaştan Allah razı olsun bu iş iyi oldu demeleri bizi çalışma şevkimizi de artırıyor. Bizi moralmen de düzeltiyor. Onun için bu inceliğinizden dolayı da sizlere, dolayısıyla mahallenizin hepsindeki, Ahmetçikler'deki, Kocaali'ndeki arkadaşlarımıza sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun.
Tamam, siz de sağ olun.
Rahatsız olmayın lütfen.
Ben Ereğli Kocaaali Ahmetçikler'de yaşamaktayım. Köy genelinde yollarımız hemen hemen asfalt oldu. Ama ben yukarı mahalledeyim. Caminin üstündeyim. Yolumuz hala berbat bir şekilde.
Allah Allah.
Bunu burada size ifade etmekten üzüntü duyuyorum. Çünkü gerçekten ben ama sıkıntımı söylemek zorundayım.
Yo yo hayır, niye? Doğruları söyleyeceğiz ya.
Kaç kere telefon ettik sizin büyük çalışanlarınıza.
Keşke daha evvel söyleseydim bana.
Hep bizi yani kenarda kaldık yani.
50 metre yok.
Anlatamadık bir türlü derdimizi.
Yolun üzerinde kalıyor.
Başkanım biz o yüzden geldik.
Allah Allah. Niye yapılmadı ya?
Haberdar edeceğim.
Çok berbat yani.
Genişletmeye gidiyor.
Bir şikayetimiz yok.
Ha?
Başkanım ben de bir şey diyebilir miyim?
3 metre falan ya.
Sayın Başkanım şeye dediler yani seneye.
Ama orada nasıl oldu? Şimdi asfalt bitti şu anda.
Yani biz de orada soğuk basmak oldu.
He?
Soğuk basmak oldu.
Sıcak asfalt oldu, sıcak.
Yok yok.
Ha, orası soğuk vurdu.
Yok.
Emisyon.
Seneye dediler bize, bilmiyorum hala.
Seneye.
Başkanım ben de bir şey diyebilir miyim?
Evet.
Benim çocuğum da okula giderken ayaklarını poşet giyip de gidiyor. Yani o kadar çamur var.
Aynı yerden bahsediyorsun.
Evet, aynı yerden bahsediyoruz.
Aynı.
Beraber oturuyoruz.
Yağmur yağdığı zaman çocuğum okula devamsızlığı var yani.
Tamam bacım, yaparız. Hiç merak etme.
Tamam tamam otur.
Evet.
Hiç merak etme. Yaparız. Şu anda yalnız.
Sizden çok memnunuz.
Yani teşekkür ederiz size.
Bunu da yani belirtiriz.
O kadar
Efendim?
Sizden çok memnunuz.
memnunuz ki.
Ben zaten sizin geçen dönem çıktığınızda çok üzüldüm.
Sağ olun.
Yani sizin sayende Ereğli bir Avrupa kenti oldu.
Evet. Sağ olun.
Ben gerçekten teşekkür ederim. Sizin adınıza üzülmüştüm o zaman, keşke çıkmasaydı, bozulmasaydı düzen diye gerçekten üzüldüm.
Sağ olun. Olsun.
Ama sizden o güzellikleri beklerim ayrımcılık olmadan.
Hayat şeyi.
Çok teşekkür ederim.
Tabii tabii, olur mu öyle şey?
Çok sağ olun.
Kesinlikle olmaz.
Ben de söz hakkı. Caminin üst tarafında 7 tane ev var. Orası çok mağdur.
Yol olarak mı kanalizasyon mu?
Yol. Yol olarak.
Senin bir şey var mı altyapıda? Şimdi Oğuz da geliyor da.
Altyapı sadece ben kanalizasyon arıtma tesisi kuracağım aşağıya. Onun projesi şu anda Çevre Şehircilik Müdürlüğü'nde. Çıktığı an ihalesini yapılan montajını yapıp devreye sokacağım.
Ya kanalizasyon ters mi oldu?
Onun dışında
Alamıyorsun kanala.
alamadığımız yerler var, doğru başkanım.
Ha, onun için arıtma yapacaksın.
Alamadığımız yerlerde sıkıntı var.
Arıtma yapıyorsun.
Evet. Ha.
O bölge bitince de üst yapı yapacaklar başkanım. Ondan dolayı yani kısmi olarak o bölge.
Tahmin ettim ha, şimdi anladım.
Yani o bölgenin kalma sebebi o.
Yani orada bir kasıt falan filan yok. Arıtma tesisi. Pahalı bir tesis koyacağız orada. Kanalizasyonlarınız kanalı alamadığımız için arıtma tesisi yapılacak. Gelen pislikler, tuvalet atıkları orada arıtılacak. Temiz su olarak çıkacak. O da sistemli bir olay, pahalı bir şey. Onu koyacaklar oraya. Onun çalışmasını yapıyor. Bu kanalizasyon ve su işleri müdürümüz arkadaşımız. Sizin su hatlarınızı, kanalizasyonu yapan müdür. Yani orada bir kasıt falan filan yok. Ben zaten olmamasına şaşırdım. Bu kadar yere yapıp da 500 metre yere yapmamak diye bir şey olmaz.
Başkanım biz kasıt olarak değil de tabii işler çok yoğun, koşturma.
O değil, ondan değil. Arıtmayı koyamamış herhalde. Oğuz Bey'den de öğreneceğim aynı şeyi. Teşekküre gelmiş Ahmetçikler ve Kocaeli'de.
Evet.
Ama bir sokak varmış herhalde.
Caminin üst tarafı.
Ha, caminin üst tarafı.
Caminin üst tarafı. Biz orası biraz dardı. Ondan dolayı makinede şey oldu. Bir de beton olarak düşündük başkanım. Oradan asfalt ekibi gitmişti. Daha sonra geldi arkadaşlar.
Altyapıda bir şey var mı? Sorunuz var mı?
Altyapı Deniz Bey biliyor. Bir de Ethem Bey'le de görüştük. Dardı. Biraz daha verin de yapacaksak daha güzel bir şey olsun. Genişletelim, yol verin, düzgün bir şey yapalım dedik.
Vermediler mi?
Bir şey çıkmadı. Yol verirlerse genişletirsek daha iyi olur diye.
Bizden bir şey isteyen olmadı.
Bizden kimse bir şey istemedi ki.
Bizim beylerimiz gelmişti.
Biz zaten bizden razıyız.
Daha önce biz makinelerin önüne hiçbir zaman gelmedik.
Biz beylerimizle konuştuk, anlaştık, öyle geldik buraya.
Tamam, yani yolu genişletelim. Ethem Bey'le de görüştük. Hem yolu genişletelim. 3 metre falan galiba. Dar bir yol orası. Yukarı dar bir yer.
Zaten yolu isteyenler bundan
Dediği yer farklı bir yer.
Yok, aynı yer. Aynı yer, aynı yer.
Oğuz Bey biliyor.
Biliyorum. Camiden yukarı doğru çıkınca hemen üstteki dar aradan yukarı çıkan 5-6 tane ev var yukarı doğru çıkan. Çıkmaz yol.
Oraya beton dökebilir miyiz? Biraz genişletirsek.
Genişletirsek dökeriz başkanım. Yolu versinler, hem genişletelim hem daha iyi olsun.
O zaman kışın da dökeriz.
Çünkü bir araba zor geçiyor oradan.
Yani
O zaman bak şimdi siz beylerinize söylüyorsunuz. Orada birazcık genişleme yapalım. Yaza beklemeye gerek yok, asfaltı beklemeye yok. Beton dökelim, geçelim oraya.
Betonla da dökeriz başkanım, sıkıntı yok.
Ama genişleteceğiniz yere dedim ha.
Evet.
Çünkü çok dar başkanım. Bir araba zor gidiyor oradan, ağaç dallarından falan.
Genişlemezse geleceğim oraya. Eğer bir yol geniş değilse, yolu yoksa, elektriği yoksa, evin olsa ne yazar, olmasa ne yazar.
Biz orada Gelip geçici değiliz ama orada kalıcıyız.
Kıymet harbiyesi yok.
Şurada şu kadarcık yol niye verilmesin ki?
Vermeyecek insanlar değil mi?
Tamam anlaştık o zaman, mesele yok. Tamam. Zaten vermezseniz ben geleceğim buraya.
Verirler, verirler başkanım. Ben beylerimle görüşürüm.
Tamam. Orayı kış ayında yani yılbaşı gelmeden oraya asfalt çocuklar poşet giyiyorlarmış ayağına.
Tamam başkanım.
Üzüldüm yani.
Çocuğum okula poşet giyerek gidiyor.
Tamam hocam merak etme.
Tamam.
Hallederiz onu. Ben öğrenmişim olayı, hiç merak etme. İş bitmiştir.
Çok sağ olun.
Halil Posbıyık sözü. Halil Posbıyık söz verdim olur yani.
Olur.
Altyapı bağlandı mı sizin şey?
Bağlamış bağlamış.
Yok yok onların bir yer var
Bağlanmayanlar da var galiba.
Hayır, altyapıda.
Yoldan geçirdim Mehmet'le konuştum akşam.
Biz orasını bilmeyiz de. Sorun yani erkekler.
Orasını
Bize sadece iki şart işte.
Konuşmak şeyler.
Döşendi, başka bir şey döşendi.
Hat, kanalizasyon hatları yapıldı.
Yeni döşendi, su döşendi oraya.
Hat çıkışları yapıldı.
Şimdi
Hatlar bina
Hat çıkışları memelere bağlandı ya, tamam.
kanalizasyonun bağlanması önemli değil.
Deniz Bey
Hat çıkışları yapılmış.
arıtma konmadı. Ha.
bir ev kaldı orada yoldan geçiyordu.
He?
Onun bir makine verin de şey yapalım Oğuz Bey.
Tamam verelim o makine sorun değil
Evet.
Ya şey
canım. Biz kendimiz de bağlarız onun çıkışı.
Zeki ile İsmail Keskin'in evi var şu anda. Ben Deniz Bey'e söyledim.
Bağlanacak mı?
Aşağıdaki.
Yukarıda.
Yukarıda, üst yolda.
Ha yukarıda şeyi kurtarmadı.
Ahmetler Mahallesi'ne girişte yeni bina yapılan.
Tamam biliyorum. Yeni yapılan binalar. Tamam onları bağlayacağız.
Zeki Bey'in de yeni.
Aha. Biz şeyi yaptıktan sonra başkanım.
Onlar bilecek Mehmet'te başka bir şey yok.
Biz hattı yaptıktan sonra yapılan iki tane bina var.
Hattı bitirdikten sonra yapıldı bunu.
Anladım.
Onları şu an arıtma tesisini daha faaliyete sokmadığımız için çıkışları yapmadık. Çıkışları yapıp bağlayacağız onları.
Problem değil, onların hepsini hallederiz
Sıkıntı yok.
Evet, yok ama.
ya. Şimdi konuyu anladık yani. Ne olduğunu anladık.
İki tane bina var.
Neden yapılmadığını da anladık. Orada birazcık genişleme yapacağız ve yazı beklemeyeceğiz. Kıştan beton dökeceğiz. Çünkü asfaltı dökmek için taban sıcaklığı artı 7 derece olması gerekiyor sıcak asfalt kavraması için. Onun için de Mayıs 15, Haziran ayında başlar asfalt. Eylül ayında biter. Yer soğukluğu fazlalaştığı için. Oraya şimdi beton dökeceğiz. Siz yaza kadar da bekletmeyeceğiz. Ben de takip edeceğim olayı yani.
İnşallah teşekkür ederim.
Teşekkürler başkanım. Sağ olun.
Tamam.
Unutmuyoruz. Her